Hepinize selamlar arkadaşlar. İlk önce kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neydi, en üzücü şarkıları dinleyeceğiz. Evet. Şimdi ben YouTube'a gelip en üzücü şarkılardan birini açacağım. Ağlamama Challenge ve Gülmeme Challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olduysanız videomuza başlayabiliriz. Evet dostlarım, ben burada kanalıma zaten oynatma listesine koydum. Ama arkadaşlar lütfen abonem 2-3 tane abonem azaldı. Yani gayet güzel videolar gönderirim. Neden çıkıyorsunuz ki? Asya'yla falan profil resmi 169 video yani iyi bence. Çıkmayın bir daha bence. <laughs> Mesela herkesin anladığı, ağladığı bu şarkı. Külmüş ismi. Bu gerçekten bizim okulda sınıfta dinlediler, gerçekten ağladı yani <laughs> sınıftakiler. Neredeyse daha doğrusu. Benim de birazcık gözüm kızardı hafiften. Az bir şey. Ama burada yarısını yapacağım. Yani bir defa daha tekrarlandığı vakit göstermeyeceğim. O yüzden iyi dinleyin.
Bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor yüzümde. Bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki zamanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki zamanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki zamanla. Yana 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 yana. Kül olur Elindeki samanla yana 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 yana.
Dostlarım, eğer ağladıysanız yani gerçekleri söyleyip yorumlara yazın. Bu yani acılıydı. Acılıydı. Ama yarısını göstermek zorundaydım. Şimdi komik kısmına gidelim.
Al bismillah.
Çok yüksektesin, yetişemiyorum. Azıcık aşağı gel. Sana yem vereceğim.
Efendim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Niloya ne yapıyorsun öyle?
Ananı arıyorum.
Niloya.
Sen salak mısın?
Kızlar.
Dostlarım, ciddi söylemek gerekirse gerçekten gülmek zorunda kaldım. <laughs> Ananı arıyorum ne demek ya? Siz de gülürsünüz, bakın iyi dinleyin.
Yakalayacağım sizi.
Ne kadar komik.
Abi.
Ne oldu Niloya?
Beni sallar mısınız? Biraz daha yükseğe çıkarsam gökyüzüne ulaşacağım. Niloya.
<laughs>
Daha hızlı, daha hızlı.
Çok mu komik?
Murat.
Koyayım da surat. Düştüysen kalk gel kendine.
Uy. Evet. Aslında bu da biraz acılı yani. Rose'yi dışlıyorlar. Bunu da acılı olarak sayarım. Bunu ben yaptım ama.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet.
Dostlarım, sesinizi yükseltseniz sevinirim. Çünkü sesi biraz kısık olmuş.
Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle. Saygına ihtiyacım yok. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur alemin. Küllerimize bile garezi var zalimin.
Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki
Dostlarım şimdi burada şimdi bir gerizekalı falan diyor da yani o yanlış anlamayın. O anlamda değil. Orada bir tane komik bir video vardı. Onu koydum. O şarkı öyle yani. Komik, yanlış anlamayın. Lise sevmiyor falan değil. Aslında seviyorum da o kadar çok değil yani.
hikayesi uzun olur alemin.